Genel Başkanımız Muharrem İnce'nin selamlarını getirdik.
Memleket Partisi 14 Mayıs seçimlerine yönelik çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor.
Sayın Genel Başkanımız Muharrem İnce Beyefendi'nin selamlarını getirdik, sevgilerini getirdik.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah abi.
Memleket Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Antalya Milletvekili adayı Mevlüt Dudu, il başkanı ve diğer milletvekili adaylarıyla birlikte Manavgatlılarla buluştu. Dudu ve beraberindekilerin Manavgat ziyaretindeki ilk durağı ilçe teşkilatıydı.
Memleket Partisi Manavgat Teşkilatı olarak bugün çok değerli Genel Başkan Yardımcımız, milletvekilimiz ve milletvekili adayımız Sayın Mevlüt Dudu Beyefendi ile buradayız ve diğer adaylarımız da yine buradalar.
20 yıldır iki kutup arasına sıkışmış bir Türkiye var.
Mevlüt Dudu sözlerine Memleket Partisi'nin kuruluş amacını hatırlatarak başladı. Antalya'da Memleket Partisi'ne olan ilginin her geçen gün arttığını kaydeden Dudu, 14 Mayıs'ta mucize gerçekleştireceklerini kaydetti.
Halkımızın gösterdiği ilgiyle, büyük ilgiyle bir mucizeyi gerçekleştirmek üzereyiz. Bu mucize 14 Mayıs akşamı sandıkların açılmasıyla, oyların sayılmasıyla birlikte zaten somutlaşmış olacak.
Antalya'nın temel sektörlerinin tarım ve turizm olduğunu kaydeden Dudu, tarım sektörünün sorunlarının çözümü noktasında ülkesel çözümler üretilmesi gerektiğini, turizm sektöründe ise devrim niteliğinde reformlara ihtiyaç olduğunu söyledi.
Bu iki sektörün de çok önemli sorunları var. Özellikle turizm sektöründe devrim niteliğinde reformlar yapılması lazım.
Mevlüt Dudu'nun gündeminde Memleket Partisi'ni baraj altında gösteren anketler de vardı. Dudu, Memleket Partisi'nin baraj sorunu yok dedi.
Yönlendirme, algı yaratma amaçlı manipülatif anketler. Bunların hiçbir değeri yoktur. O anketlerde çok yüksek oranlarda gösterilen siyasetçiler de çok iyi bilirler ki o anket yalandır. Partimizin bir defa hiçbir baraj sorunu yoktur. Baraj diye bir sorunumuz yok.
Manavgat'ın temel sorunlarını yaklaşık 2 yıldır takip ediyoruz.
Manavgat'ın temel sorunlarını 2 yıldır yakından takip ettiklerini kaydeden Memleket Partisi Manavgat İlçe Başkanı Ali Sazan, başta hastane, ulu alan ve kira artışları olmak üzere kentin tüm sorunlarını içeren dosyayı Mevlüt Dudu ve diğer milletvekili adaylarına sundu.
Ellerinden gelen çabayı göstereceklerini zaten ifade ettiler. Bütün adaylarımıza başarılar diliyorum.
Genel Başkan Yardımcımız
Memleket Partisi Antalya heyetinin Manavgat çıkartması esnaf ziyaretleriyle devam etti.
Sayın Genel Başkanımız Muharrem İnce'nin selamlarını getirdik. Desteklerinizi bekliyoruz.
Hayırlı olsun inşallah, hayırlı olsun. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.